Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ve bugün sizlerle birlikte bir açıklama ile birlikte karşınızdayım. Ve bugün Rümeysa var. Rümeysa hoş geldin.
Hoş buldum.
Saat tam 8 sularında yoğunlukta olacağım. Onun için şey yaptım, hani benim canlı yayınıma gelirseniz çok çok sevinirim. Ve bu arada bu videoya 4 yok 5 olsun. 5 like çok çok sevinirim. Yorum atarsanız daha çok. Abone olursanız biraz daha çok sevinirim. Anlayacağınız yani. Tam 8'de bir aksilik çıkmazsa veya aksilik çıkarsa hani 8.30'da olacağım. Ama büyük ihtimal 8'de yoğunlukta olacağım. Anlayacağınız öyle arkadaşlar. Rümeysa nasılsın?
İyiyim.
Nasılsın?
İyiyim. Saçlarım biraz kabarık.
Arkadaşlar bunu demek için şey yaptım. Like, yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız çok çok sevinirim. Abone olun tuşu nerede? Burada, orada, şurada. Nerede? Nerede?
Bu tarafta.
Bilmiyorum. Bir de like atarsanız daha çok sevinirim. Canların gücü. Hangi tarafta bilmiyorum.
Beni de göster. En son beni göster.
Canları gösterin yeter.
En son beni göster.
Arkadaşlar diyecek bir şeyimiz kalmadı.
Beni göster beni.
Bay bayın ve hoşça kalın. Niye seni göstereyim?
Göster beni. Buna bak. Güzel miyim?
Hoşça kalın.